Bu dersimizdeki konumuz aralarında asal iki sayının çarpımına bölümünden kalan. Örneğimiz beş basamaklı üç A bir iki B sayısının otuz altı ile bölümünden kalan on üçtür. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? <clears throat> Burada B küçüktür altı şeklinde soruda verilmiş. Ee, şimdi sayımız e, şöyle diyelim üç A bir iki B sayısı otuz altının katı olacak. Pardon, otuz altıya bölümünden kalan on üç olacak. Şimdi şöyle düşünelim. otuz altı aralarında asal iki sayının çarpımı şeklinde dört çarpı dokuz şeklinde yazılır. O zaman üç A bir iki B sayısı dört ile bölünümünden kalan on üç olduğuna göre on üçün de dörde bölümünden kalan birdir. Dolayısıyla dörde bölümünden kalan bir olacaktır. Ve üç A bir iki B sayısının dokuza bölümünden kalan da on üç sayısının dokuza bölümünden kalan da dört olacaktır. Bakın bunları şöyle gösterebilirim. Ee, on üç sayısının dört ile bölümünden kalanı bulduğumuz zaman kalan bir, değil mi? üç kere var. on iki kalan bir. Bu da aynı şekilde on üç sayısının bu sefer dokuz ile bölümünden kalan bir kere var dokuz, kalan dört. Buradaki bir, bu bir, buradaki dört, bu dört. Şimdi B yerine hangi sayıyı alırsak e, dörde bölümünden kalan bir olabilir. Bir onu inceleyeceğiz. Aynı mantıkla dokuz ile bölümünden kalanları inceleyeceğiz. Şu ekran, ekran görüntümüzü bir alalım. Çözümlü örnek aslında. Çözümünden de gideceğim. Ekran görüntüsünü alırsak. Evet. Bakın şimdi sayımız otuz altı ile bölümünden kalan on üçtü. Ben üç A bir iki B sayısının dörde bölümünden kalanı bir, dokuza bölümünden kalanın da dört olduğunu az önce söylemiştim. Peki dört ile bölümünden kalan bir olacak şekilde şuradaki sayı son iki basamağına bakıyorum. Sayı yirmi olursa dörde tam bölünür, yirmi bir olursa bir kalanını verir. O zaman B'miz bir olabilir. yirmi dört olursa dörde tam bölünür, yirmi beş olursa bir kalanını verir. Tamam, B'yi beş aldım.
Peki yirmi sekiz olursa dörde tam bölünür. yirmi dokuz olursa bir kalanını verir. O zaman B'yi dokuz almam lazım. Ama soruda B ne demişti? altıdan küçük olacak demişti. Yani B'yi dokuz alamıyorum. O zaman bunu seçmeyeceğiz. Tamam. Geldik şimdi dokuz ile bölünebilenlere. dokuz ile bölümünden kalan dört olacak. Yani rakamları topladığımız zaman dokuza bölünmesi için topladık. Ne oldu burası? yedi artı A. dokuza bölümünden kalan dört olacak. Peki A yerine gelebilecek sayılar neler olabilir? Şöyle düşünelim aslında. dördü buradan çıkarırsak A artı üç eşittir dokuz N. üçe kaç eklersem dokuza tam bölünür? altı eklersem tam bölünebilir. O zaman A'yı altı alabiliriz. Peki bu taraftan bakalım. Buradan da aldığımız zaman ifademiz ne olacaktır? A artı yedi eşittir dokuz N olacaktır. yediye kaç eklersem dokuza tam bölünür? O da iki eklersem. Demek ki A'nın alacağı değerler altı ve ikidir. Soruda ne diyordu? Buna göre A ile B'nin <coughs> toplamını soruyordu. Peki B'miz bir iken A'mız altı, topladık yedi oldu. B'miz beş iken A'mız iki, topladık yine yedi oldu. O zaman A ile B'nin toplamı hep yedi oluyormuş. Bizden istenen yanıt. Hemen ekran görüntüsünü alalım. İlk sorumuz. dört basamaklı bir A iki B sayısının altı ile bölümünden kalan beş olduğuna göre A artı B toplamının en fazla alacağı değeri bizden istiyor. altı ile bölümünden kalan beş. bir A iki B'nin altı ile bölümünden kalan beşmiş. Peki sayımız altı ile bölümünden kalan beş olduğuna göre altının aralarında asal iki çarpanı iki ile üçtü hatırlarsanız. O zaman bir A iki B sayısının iki ile bölümünden kalan kaç olacaktır? beş sayısının ikiye bölümünden kalan birdir. O zaman burası bir olacaktır. bir A iki B sayısının üç ile bölümünden kalanı bulurken de yine aynı mantıkla <clears throat> beş sayısının üç ile bölümünden de kalan iki olacaktır. <clears throat> Peki burada ikiye bölümünden kalanın bir olması için şimdi B'miz ne olacaktır? Tek olması lazım ki bir kalanını versin. Alabileceği en büyük değer B'nin dokuz olur tek sayılar içerisinde.
Peki bu tarafa bakalım. Burada da üç ile bölümünden kalanını bulacağız. Artı ikiymiş. ikiyi öbür tarafa atarsak o zaman A artı B artı bir eşittir üç n. Yani üçe tam bölünmesi lazım. Buradan bunu söyleyebiliyoruz. Peki e, bunu düzenleyecek olursak, yani B'yi dokuz alacak olursak o zaman A artı dokuz artı bir eşittir üç n. Yani A artı on eşittir üç n. Ona kaç eklersem üçe tam bölünür dediğimde en büyük A değerini söylersek sekiz diyebilirim. Çünkü on sekiz üçe tam bölünür. Dolayısıyla A'yı sekiz, B'yi de dokuz aldık. B'miz dokuz, A'mız sekiz. Benden istenen A ile B'nin toplamıydı. Yani sekiz ile dokuzun toplamı en fazla alacağı değer on yediymiş. Ekran görüntümüzü alalım. beş basamaklı <coughs> A, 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 B, B sayısının on iki ile bölümünden kalan on birdir. Buna göre B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diye soruyor. Sayımız A, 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 B, B sayısı on iki ile bölümünden kalan on bir. on iki sayısı üç ve dördün çarpımı biçiminde yazılabilir. O zaman ben sırasıyla A, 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 B, B sayısı. Önce son iki basamağa göre düşünürsek dörde bölümünden kalanı söyleyeceğim. on birin dörde bölümünden kalan üçtür. Bakın öyle yazıyorum. A, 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 B, B. Sonra üç ile bölüme bakalım. on birin üç ile bölümünden kalan da ikidir. Onu da böyle yazıyorum. Peki dört ile bölümünden kalan üç olacakmış ama son iki basamağa göre düzenleme yapmam lazım. Peki dört ile tam bölünen e, son basamağına göre sayılarımızı ne alabiliriz? Mesela ikisi aynı olacak şekilde. E, diyelim ki B B. Mesela bir, bir alsam on bir, üç çıkarırsam sekiz, dörde tam bölünür. Olabiliyor. Öyle değil mi? Veya e, beş, beş, elli beş. E, elli beşin dört ile bölümünden kalan yine üç oluyor. Dolayısıyla buradan B'miz bir, buradan B'miz beş seçebiliriz. İki tane farklı B değeri alabiliyoruz buradan. Peki değerleri yerine koyduğumuzda, bu arada <clears throat> üç ile bölümünden de kalanı iki verecek şekilde düşünelim. Burası üç A artı iki B yine üç ile bölümünden iki kalanını versin.
Peki B'yi bir ve B'yi beş almamız durumunda bunlar sağlayacak mı? Ee, bu değerler için düşünelim. Bakın şimdi B'yi bir aldığım zaman burası üç A artı iki, iki çarpı bir eşittir üç N artı iki. Şu ikiler gittiği zaman üç A eşittir üç N, bu sağlar. Hani A değerlerini, istediğim değerleri aldığım zaman daima üçe bölünür. A'ya ne değer verirsem. B eşittir bir için sağlıyor. Ama B eşittir beş değerini koyduğum zaman burada iki çarpı beş on olur. iki çıkarırsam sekiz olur. Yani üç fazlasına sekiz eklediğimde üçe tam bölünebilir mi? Şimdi burası zaten üçün katı. üçe tam bölünen bir sayıya sekiz eklersen yine üçe bölünmez. O zaman B'yi beş alamıyorum. Sadece B'yi bir alabiliyorum. Benden de istenen cevap B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diyordu. Demek ki bir taneymiş. Ekran görüntümüzü alalım. Rakamları birbirinden farklı dört basamaklı iki A üç B sayısının on beş ile bölümünden kalan üçtür. Buna göre A kaçtır diye soruyor. iki A üç B sayısının on beş ile bölümünden kalan üçmüş. Evet, şimdi on beş ile bölümünden kalan üç. Şimdi ona göre bir düşünelim, bir yorumlarımızı yapalım bakalım. on beşi üç ve beşin çarpımı şeklinde düşünürsek, öncelikli olarak iki A üç B sayısı beşe bölünsün. Peki üç sayısının beşe bölümünden kalan yine üç olacaktır. iki A üç B sayısı bu sefer üçe bölümünden kalana bakalım. E, üçe bölümünden kalan gene buradan ne olacaktır? sıfır olacaktır. O zaman bunu yazmama gerek yok. Direkt üçe tam bölünecektir. Peki beşe bölümünden üç kalanın vermesi için B'nin alacağı, pardon, e, B'nin alacağı değerler neler olabilir? üç ile sekiz olabilir. üç olabilir, sekiz olabilir. Fakat rakamları birbirinden farklı dediği için üç kullanıldığı için bu üçü kullanamam. Demek ki buradan B'nin alacağı değer sekizmiş. B sekiz değerini alıyor. Peki o zaman burada yerine yazarsak iki A üç sekiz eşittir üçe tam bölünecek. Yani burası A artı on üç eşittir üçün katı olacak. Peki A'nın alacağı değerler neler olabilir?
Mesela iki olabilir, beş olabilir, sekiz olabilir. Peki sekizi seçtik, olmaz. ikiyi de kullandık daha önceden, olmaz. Demek ki A'nın alacağı değer bir tane değer kalıyor. O da beş değeri olacakmış. Yine ekran görüntümüzü alıyoruz. dört basamaklı iki A dört B sayısının otuz ile bölümünden kalan on dokuzdur. Buna göre A ile B toplamı en az kaçtır? iki A dört B sayısının otuz ile bölümünden kalan on dokuzmuş. Bu elimizde bir bilgi. Peki otuz sayısı aralarında asal iki çarpım şeklinde üç ile onun çarpımı şeklinde yazabilirim. Peki üç ve onun çarpımı şeklinde düşünürsek otuz sayısını. üçe tam bölünecek, ona tam bölünecek. Kalanları kaç olacak? Bakalım. iki A dört B sayımızı önce on ile bölümünden kalanı bulalım. Yani on M artı on dokuz sayısının on ile bölümünden kalan dokuz olacaktır. O zaman buraya dokuz yazacağım. Ve aynı zamanda iki A dört B sayısının üç ile bölümünden kalana bakalım. on dokuzun da üç ile bölümünden kalan bir olacaktır. Onu da böyle yazalım. Peki. Şimdi düzenleyelim. Bu sayının on ile bölümünden kalanın dokuz olması için B'nin alacağı değer dokuz olması lazım. Anca dokuz olur. dokuz değerini burada yerine yazarsak. Peki buradan biri de çıkararak düzenleyelim isterseniz. Burası A artı on dört eşittir üç M. on dörde kaç eklersem üçe tam bölünecektir. Alacağımız değerler bir olabilir, dört olabilir, yedi olabilir. Peki buradan alacağımız değerler ne olacak? A ile B'nin toplamının en küçük olacağı değerlere bakacağız. O zaman bir kere B'yi kaç alıyorduk? dokuz alıyoruz. O zaman A'yı da en küçüğü almam lazım artık ki bir ile dokuzun toplamı bizden alabileceği en küçük değeri verecektir. O zaman cevabımız on olacaktır.
Ekran görüntümüzü aldıysak devam edelim. <coughs> Beşinci sorumuz. beş basamaklı A A bir dört B sayısının otuz altı ile bölümünden kalan on iki olduğuna göre A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı bizden isteniyor. Sayımız A A bir dört B. Bu sayının otuz altı ile bölümünden kalan on ikiymiş. Peki otuz altı sayısı da dört çarpı dokuz şeklinde yazacak olursak dört ile dokuz aralarında asaldır. Sırasıyla A A bir dört B sayısının dört ile bölümünden kalan on ikinin de dört ile bölümünden kalan sıfır olduğu için sadece dörde tam bölünecektir zaten. Ve A A bir dört B sayısının dokuz ile bölümünden kalan da on ikinin dokuza bölümünden de kalan üç olacaktır. Onu da böyle yazabiliriz. Şimdi iki tane farklı eşitlik elde ettik. Şimdi elde ettiğimiz şu açılımda bu ifadede dörde tam bölünebilmesi için B'nin alacağı değerlere bakalım bir kere. kırk olabilir, yani B'miz sıfır olabilir. kırk dört olabilir, yani B'miz dört olabilir. kırk sekiz olabilir, B'miz sekiz olabilir. Şimdi B'nin burada üç tane farklı değeri çıktı karşımıza. Peki buradaki değerlere bakacak olursak B'nin sıfır olması durumunda A, A, bir, dört, sıfır. Ne olacaktır bu? dokuza bölümünden kalan üç çıkacaktır. Peki burası iki A, burada beş var, üç çıktı, artı iki eşittir dokuz N. Peki ikiye kaç eklersem dokuza tam bölünecektir? Öyle düşünelim. ikiye bir kere yedi eklersem dokuza tam bölünür ama yedi ikiye tam bölünmez. Çünkü iki A eklemem lazım. O zaman A'nın alacağı değer sekiz. sekizi iki ile çarparsam on altı, on altıya da iki eklersem on sekiz. Dolayısıyla dokuza tam bölünecektir. Yani B sıfır iken A'nın alacağı değer sekiz. Peki gelelim B eşittir dört için, yani ikinci durum için. O zaman A, A, bir, dört, dört eşittir dokuz N artı üç. Peki buradan ne olacaktır? Yine iki A artı, burası dokuz, üç çıktı altı eşittir dokuz N. Peki buradan A'nın alacağı değer ne olabilir? Yani altıya kaç eklersem iki katını alıp dokuza tam bölünsün. Düşünelim bakalım. Tam bölünebilmesi için. A'yı altı alsam. altının iki katı on iki. altı eklesem on sekiz. O zaman A'yı altı alabiliyorum. A için bir değer daha bulduk. Şimdi A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamını istiyordu. Birisi sekiz, birisi altı. Hadi bir de B'nin sekiz olması durumuna göre bakalım. A, A, bir, dört, sekiz eşittir dokuz N artı üçtü.
Ne oldu burası? Yine iki A. Burası on iki, on üç, üç çıkarttım, on kaldı. Eşittir dokuz N. Şimdi ona kaç eklersem ne olacaktır? Yine dokuza tam bölünecektir. Burayı sekiz alacağım. Yani A'yı dört alırsam A'nın dört olması durumunda yine tam bölünecektir. Bakın dört, altı, sekiz. <clears throat> Üçü de birbirinden farklı. Bunların toplamını istiyor. dördün, altının ve sekizin toplamı on sekiz olacakmış bizden istenen cevap. Ekran görüntüsünü alıyoruz. Evet, yine bu dersimizin bu sefer son örneği. üç basamaklı A B C sayısının kırk beş ve on sekiz ile bölümlerinden kalanlar eşit ve bir olduğuna göre A artı B eksi C ifadesinin değeri en fazla kaç olacaktır? Bizden bunu istiyor. Yani kırk beş ve on sekiz ile bölümlerinden <clears throat> kalanlar eşitmiş. Bunu bir düşünelim bakalım şimdi. Şimdi kırk beş sayısı beş çarpı dokuz diyebilirim. on sekiz sayısı iki çarpı dokuz şeklinde yazabilirim. O zaman A B C sayısını iki ile beş ile ve dokuz ile bölümden kalanları aynı olacak. Ve bir olacak. Yani iki K artı bir olacakmış bu. A B C sayısı aynı zamanda beşe bölümünden de kalan bir olacak. A B C sayısının dokuza bölümünden de kalan bir olacak. <coughs> ikiye bölümünden kalanının bir olması için C bir kere tek sayı olmalıdır. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. İkinci tarafta beşe bölümünden kalan bir olacak. Buradan C sayısı için bir diyebilirim. Çünkü altıya sonunu altı alırsam yine beşe bölümünden kalan bir oluyor ama C tek olacağı için C'yi bir almak zorundaymışım. Bunu kullandık. Peki C'miz bir artık burada. Yani A var artı B var artı C eşittir dokuz N artı bir. Peki C'yi de bir aldık. Hatta C'ye bir diyelim artık. Şu birler gitsin. O zaman A ile B'nin toplamı da dokuzun katı olması lazım.
Peki A ile B'nin toplamı dokuzun katıysa A ile B'nin toplamı dokuz olabilir. A ile B'nin toplamı on sekiz olabilir. Bunları söyleyebiliyoruz. Bizden istenen bu ifadenin en fazla hangi değeri aldığıydı. Yani A artı B eksi C'nin. Dikkat ederseniz A ile B'nin toplamının alabileceği en fazla değer on sekizmiş. Eksi C'nin de alabileceği en küçük değeri seçersem bu toplamın en fazla değerini bulurum. Dolayısıyla C zaten bir değerini alıyordu. O da toplam en fazla on yedi değerini alacakmış. Evet, ekran görüntüsünü alıyoruz. Evet, e, aralarında asal olmayla ilgili örneklerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bundan sonraki derslerimizde, dersimizde e, en büyük ortak bölen, en küçük ortak kat, bunların tanımlarını ve bunlarla ilgili örnekleri göreceğiz.